Rüyada bağırsak görmek. Bağırsakla ilgili görülen rüyalar değişik şekilde yorumlanır. Bazı yorumculara göre bağırsak görmek mal ve evlada yorumlanır. Rüyada kendi bağırsağını yediğini gören kimse kendi malını yemesiyle yorumlanır. Rüyada başkasının karnındaki bağırsakları yediğini gören kimse başkasının malını yiyeceğine işaretle yorumlanır. Bazı yorumculara göre bir kimsenin karnındaki olan şeylerin dışarı çıktığını görmesi, bu rüya sahibinin sırlarının ifşa edilmesine, yayılmasına işarettir demişlerdir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumu. Rüyasında bağırsak görmek haram mala, kötü söze, şefaat, evlat, maişet ve iş gibi şeylere işareten yorumlanır. Cabir bil Mağribi'nin yorumu. Rüyasında bağırsaklarının karnından dışarı doğru çıktığını görmek, rüyayı gören kişinin evladının vefatına, ölümüne işarettir veya günahlarından tövbe edeceğini işaret eder. Diğer bazı yorumcuların yorumu. Rüyasında birçok bağırsak aldığını görmek, rüya sahibi kişinin eline haram mal geçeceğine, kazancına haram mal karıştıracağına işarettir şeklinde yorumlanır.